Sakın Oraya Gitme. Yekta Kopan. Can Yayınları. Herkes birbirine aynı şeyi söylüyor. Sakın oraya gitme. Orada tedirgin ruhlar var. Orada tekinsiz anılar var. Orada korku, yılgınlık, ölüm var. Özgürlüğüne kastedenler, vicdanına zulmedenler var. Perdenin ardındakilerle yüzleşmeye cesareti olmayanlar haykırmaya devam edecekler. Sakın oraya gitme. Yekta Kopan, sakın diyenlere inat, benliğimizin en karanlık ormanlarına dalıyor. Böylesi bir macerada öykülerden daha iyi ne aydınlatabilir ki yolumuzu? İçimde bir şey koptu, koptuğunu hissedebiliyordum. Bir şeyler çalkalanıp yükseldi içimden. Deniz kenarında oradan oraya savrulan bir taş kadar özgür olamayan ruhlarımıza üzüldüm. Doğanın muhteşem dengesine çomak sokmaktan zevk alan birilerinin ayak işlerinde geçen ömrümüze üzüldüm. Bu kadar zor olmamalı özgürlük. Vidalı kapağı iki tur çevirip mazotun kalanını kafama diktim. Ruhumun bedenimden ayrılıp gün batımına gitmesine izin verdim. Uzandım, gözlerimi kapadım. Artık tanımadığım bir sesle mırıldandım. Seni senden başka kim özgürleştirebilir ki?